Zaten bir kere gördüm. Süleyman'ın düğününde, başka yok.
Ya dedemin cenazesi.
Zil çaldı.
Aklıma geldi.
Kimdi o?
Ne bileyim, bir şey sordum.
Bir.
Zaten Kur'an'ı dernekte yapacağım ben.
Ben ne yapayım şey yapacağım.
Erkekler kahvede olacak. Kadınlar dernekte.
Hani ama bir şey diyorum, bir şey diyorum diyorum.
12.
Bir şey yapacak bir şey.
Lira maaş ama 12 saat. Dedim ben 12 saat çalışamam. 2500 liraya dedim 8 saat diyor bir işi var dedim. O zaman oraya git sen. <laughs> Öyle diyor bana.
Mustafa.
Ne yapıyor?
Nalburun
Good morning çocuklar.
Üçüncü eli. Aziz yanında çalışan
Yap. Good morning. Good morning.
Yes. Okay. Dersimize başlayacağız çocuklar. How are they? I'm fine and you?
Onun çalıştığı var ya aşağıda. İskeleyi. Adam yalvardı bana, gel gel buraya dedi.
Hocam ben.
Ne çevreler
Hocam ben, hocam ben. Hocam ben.
Hocam ben. Hocam ben.
Hocam ben, hocam ben.
Ne güzel değil mi?
Tamam Efe. Şimdi bu yazdığım kelimenin Türkçesini söyleyeceksin.
O adama verecek. 900
Ya da sana bir kelime yazacağım. Onu ayıracaksın. Oradaki tüm E'leri söyleyeceksin. Şuraya otur, seni çağıracağım. Evet, hemen yazalım.
Kimin parasından?
Buradaki E'ler.
Devlet şu an kendi hazinesinden Ya yürü git, salak mısın ya?
Kendi maaşından veriyor.
Onun maaşından kesiyor.
Tamam ama bunun dediği gibi bunun baktığı mantıklı değil. O kendi isteyerek göndermiyor. Devlet direkt kesiyor.
Tamam, ben
Peki burada kelebek ve Ela'daki E'ler hangisi?
Sonuçta onun hakkından geliyor ama.
Kendi isteyerek göndermiyor işte.
Tamam, isteyerek
Göster.
İsteyerek göndermediği için birikti.
O da açtığım davayı
Sonra ben icra davası açtım.
Evet, bu, bu, bu.
O açtığım davayı ben geri çekmeseydim benimki de kesilecekti.
Bir de bu değil mi? Tamamdır, yerine.
Geliyor.
Hatta çocuklar
Ama sen hiç kalem vermedin ki.
Hatta ya.
Tahtaya bir şey yazdıracaksın bize.
Efe, Allah senin. Bir sus, bir sus. Video çekiyoruz. Şimdi çocuklar, ben vazgeçtim. Beden eğitimine çıkacağız. Tamamdır.
Olmuyoruz mu Suri?
Beyler, hadi maça başlıyoruz. Santra'ya koyuyor.
Niye?
Ama çok erken gidiyorlar ya.
Başla.
Burada Sure mi
Şimdi nereye gidiyor?
Burada şey ben de yaşıyorum. Neydi o kurs?
Şimdi de nerede okuyorsun oğlum?
Evet ya biraz.
Kadir abi de gelmiş.
Ah.
Nuhcular gelmiş.
Ciddiye girmem.
Öf, bugün de nöbetçi öğretmeni. Bakın.
Şey var ya, Cem'de göreceğim dedi de.
Aa, şurada bir hasta var.
Ben diyor
Acil. Ay, şurada da var.
ben diyor öyle şey
İlk şuraya gideyim.
çarptı. Beni diğer işinize karıştırmam ben de. Ay çok komik onlar ya.
Ay Dilan sana bir şey de vardı ama bir şey buldu falan aldılar.
Efe'cim ne oldu?
Hemen çıkar çıkmaz hesabı kapatmış.
Dur, nerene bir şey oldu? Dizim gitti. Dizim acıyor mu?
Nerede
Bak.
Aa!
Tamam tamam tamam. Tamam gel kalk. Kalk, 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 kalk.
Ha.
Gel kalk kalk. Gel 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 içeri otur içeri. Koş koş koş. Ben de gideceğim.
Hiçbir yok
Hazır olun.
Ne borcu?
Grubu atmışlar acil bir ortam yapalım.
Efe'cim ne oldu?
Bir maç kaybetmesi beraber.
Çok kötü kanıyor.
Biz yenseydik bir puan.
Gel hemen hemen. Gel.
Müdürü çağır müdürü.
Hayır gel, gerek yok, gel.
Öleceğim diyeceğim dedi.
Oğlum.
Gel.
Bakın bakın.
Gel gel. Yürü hemen. Otur otur.
Au. O.
Arkadaşlar abone olmayı ve
Like atmayı unutmayın.
görüşürüz.